İnsan aşktan ibarettir. İnsan öfkeden ibarettir kırk yerinden.
Bizi birbirimize bağlayan bir hakikat var. Sen ve ben bu toprakların kaderini değiştireceğiz. Artık kurban biz olmayacağız. Siz dilediğinizi öldürün, dilediğinizi yaşatın. Artık öyle bir şey yok.
En son yine böyle kendini odaya kapattığın vakitleri hatırlarım. Bir çıktın ki ateş gibi.
Benim için bu kadar endişeleneceğini düşünmezdim.
Devrenoğulları Celal Ağa'nın konağını basıyor.
Ben de senden bir can aldım.
Ömer.
Ne ölü dirilir, ne dar ağacı devrilir.
Anne. Kader Ömer. Kader.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.